Boşanan anneler için çok dikkat çekici bir karar verildi. Eğitim hayatında karşılaştığı zorlukları gerekçe gösteren bir anne çocuğuna kendi soyadını vermek için yargıya başvurdu. Yargıtay da olur dedi. Avukat Eray Karınca ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Haber Global'e.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Şimdi bu karar bir örnek karar mıdır artık? Benzer davalar için örnek oluşturur mu?
Oluşturur bir Yargıtay kararıdır. Kaldı ki Yargıtay bundan sonra da bu kararını daha da geliştiren kararlar verdi. Artık bu Yargıtay açısından istikrar kazanmış olan bir karardır.
Burada eğitim hayatında karşılaştığı zorluklara atıf var. Başka gerekçelerle de yapılabilir mi bu iş?
Yapılabilir ama bu gayet güzel bir gerekçe, doğru bir gerekçe. Şimdi hemen ters bir soruyla işe başlayayım. Yani velayeti elinde bulunduran anne herhangi bir seyahate gittiğinde, bir yere gittiğinde bir resmi işlemi yaparken yanında mutlaka boşanma kararını da mı götürmek zorunda kalmalı? Çocukla beraber çocuğun herhangi bir işlemini yaparken bu şekilde sıkıntılar yaşaması söz konusu. Ama burada aslında sıkıntıyı yaşayan sadece kadın değil, aynı zamanda çocuk da. Çocuk da bundan dolayı zarar görecek. Yargıtay aslında kararında buna da vurgu yapmış. Biraz da bunu açıklarız.
Peki bir de baba tarafından bakabiliriz. Baba ısrar edebilir mi yoksa ısrar yolu bu kararla kapanmış mıdır?
Sanıyorum Yargıtay kararı artık kesinleşmiş olmalı. Bir tek bu karar eğer önceden verilmiş olan bir kararsa belki karar düzeltme yoluna gidilebilir ama ben kararın değişeceğini zannetmiyorum.
Sizin dikkatinizi çeken başka yanları var mı Yargıtay'ın kararında?
Var. Şimdi Yargıtay kararından önce isterseniz ilk derece mahkemesi neden reddetmiş ona da birazcık bakalım.
Olur, hay hay lütfen.
İlk derece mahkemesi diyor ki kararında işte bu konu Medeni Kanun 321. maddesinde düzenlenmiştir. Çocuk ana baba evli ise ailenin soyadını alır diyor. Ama burada dikkatinizi çekerim, ailenin soyadını alır diyor. Demek ki ailenin devam etmesi şartı var maddede. Burada aile artık sona ermiş. Biz burada ne anneyi ne babayı gözetleyeceğiz. Bizim gözetleyeceğimiz aslında Yargıtay'ın da çok yerinde olarak belirttiği üzere çocuğun üstün menfaatidir. Çocuk söz konusu ise Çocuk Hakları Sözleşmesi gereği çocuğun üstün menfaati bir kutup yıldızıdır. Bütün kararlarda yargının, hatta idarenin aldığı bütün kararlarda ve eylemlerde çocuğun üstün yararını gözetmesi zorunludur.
Peki Sayın Karınca, ekleyeceğiniz bir şey yoksa noktayı koyabilirim.
Var, birkaç şey daha var aslında.
Buyurun.
Yargıtay sadece bununla yetinmiyor. Diyor ki bu diyor velayet hakkı kapsamındadır diyor. Taraflar diyor eşit hukuki statüdedir diyor. Eşit hukuk statüde olanlardan birisine üstünlük tanımak diyor. Velayet hakkı söz konusuyken eşit statüde olan taraflardan birisine üstünlük tanımak diyor, cinsiyet eşitsizliğine yol açar diyor.
Bunlar da çok yerinde ve doğru saptamalar, tümüyle katılıyorum. Aslında ilk derece mahkemesinde ve istinafın kararında hepimizin zihinsel kodlarında yer alan o erkek egemen anlayışın izlerini görüyorum ben. Yani bir anlamda bu karar, bu ataerkil zihniyetten, bu ataerkil zihniyetin bizim zihinlerimizdeki çapaklarından kurtulmanın da bir tezahürüdür, bir sonucudur. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Burada ne kadın ne erkeğe üstünlük tanınıyor. Burada üstünlük tanınan çocuktur, çocuğun haklarıdır. Yargıtay da doğrusunu yapmıştır.
Sayın Karınca, teşekkür ederiz bu yayına katkı için. Sağ olun efendim.